Bay Kemal yanında birileriyle metroya binmiş. Ne diyor? Paris'te bile yok diyor. Ya biz bunları çoktan geçtik. Sen Marmaray'ı gördün mü? Avrasya'yı gördün mü? Öbür tarafta ta şu anda bizim Pendik'teki yaptığımız metroları gördün mü? Ümraniye'yi gördün mü? Şimdi yarın Kağıthane İGA. Buranın açılışını yapıyoruz. Ve uzunluğu ne kadar biliyor musun Bay Kemal? otuz dört kilometre. Ama bizimki öyle Paris Maris ben dinlemez. Bizimki İstanbul metrosu. Ve bunlarla biz dünyaya örnek olduk. Hala oluyoruz. Ama alışacaklar. Benim milletim takdir etsin yeter. Bunlar ne yapıyor? Bunlar gidiyorlar Sancaktepe'deki açtığımız metroyla ilgili ne yazık ki ah ah o tüpleri hafriyatla dolduruyorlar. Bunların yaptığı iş bu. Yarın izleyin bizi. Yarın Kağıthane İstanbul Havalimanı, buranın inşallah metrosunun açılışını yapacağız. Muhakkak izleyin. Tamam. Evet, şu anda ya Allah, Bismillah diyoruz ve beton mikserlerimizi çalıştırmaya başlıyoruz. Geldi. Bursa'mız maşallah hızlı trende de iyi gidiyor.
Sayın Cumhurbaşkanımız, değerli konuklar, Ulaştırma Bakanlığı Üniversite Görükle Metro Hattı ve Bursa Raylı Sistemleri Depo Sahası temel atması hayırlı ve uğurlu olsun. Son olarak Sayın Cumhurbaşkanım, şimdi de Bursa Teknoloji Organize Sanayi Bölgesi Teknosap'ta beş yıllık Gestamp Otomotiv Sanayi A Ş tarafından yapılan bir nokta yedi milyar liralık yeni yatırımın açılışına bağlanıyoruz.
Karşımızda Sanayi ve Teknoloji Bakan Yardımcımız Sayın Hasan Büyükdede, Bursa Milletvekilimiz Sayın Refik Özen, Beyçelik Holding Yönetim Kurulu Başkanı Sayın
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.